Alaska malamutu veya Alaska kurdu, dünyanın en uzak ve en soğuk bölgelerinde, dolayısıyla Laponya, Sibirya, Alaska ve Grönland arasında doğup büyüyen, kuzeyden gelen köpekler kategorisine veya kutup ırklarına ait büyük bir cins köpektir. Bu muhteşem köpeği yetiştirmek için karakter, beslenme ve tavsiyelere göz atalım. Orta büyüklükte, güçlü ve sağlam, görkemli bir yapıya sahip ve genellikle yaşadığı alanların soğuğundan yeterince koruyacak kadar kalın ve uzun kürklü bir köpektir. Kürk için izin verilen standart renkler açık griden siyaha kadar değişir. Ancak aynı zamanda beyaz da olabilir. Bu cinsin yetişkin bir hayvanı 32 ila 43 kilogram arasında olabilir. Dev Alaska malamutu 50 kilodan bile daha ağır olabilir. Alaska malamutu yüksek sıcaklıklarda çok zor bir yaşam sürer. Bu köpek için ideal sıcaklık ılıman iklim veya soğuk iklimlerdir. Alaska malamutu karakteri bir kurda benzemesine rağmen harikadır. Çünkü agresif bir hayvan değildir. Oldukça tatlıdır ve insanlarla arkadaş olmaya çalışır. Bu onu çok sosyal ve uysal bir köpek yapar. Öyle ki kötü adamları nasıl ayırt edeceğini bilmediği için bekçi köpeği olarak hareket etmeye uygun değildir. Ancak bu onun zeki olmadığı anlamına gelmez. Aslında olağanüstü bir yön duygusuna sahiptir ve çok sosyal olsa bile her zaman güçlü bir bağımsızlığı ve çok fazla merakı olan bir köpektir. Sahibine ve içinde yaşadığı ailenin geri kalanına sadıktır ve sürekli sevgiyle yaklaşır. Dışarıda olmayı sever ve evde bakılacak bir köpek türü değildir. Alaska malamutu için dışarıda ona uygun bir kulübe yapılmalıdır. Burayı evi olduğunu bilir ve sahiplenir. Alaska malamutun beslenmesinin dengeli olması gerektiğini ancak aynı zamanda sindiriminin 9 ila 10 saat arasında sürdüğü için aşırıya kaçmamak gerektiğini bilmelisiniz. Alaska'dan gelen bu güzel hayvan için ideal beslenme et, kemik, balık, sebze ve meyvedir. Ayrıca kabuklu bütün yumurta, katkısız ve tuzsuz peynir ve kefir gibi besinler de olmalıdır. Ayrıca günlük verilen besinlerde sağlıklı kalması için beslenmesine 1-2 yemek kaşığı sıvı yağ da eklenmesi önerilmektedir. Bu beslenme sindirimi destekler, bağırsak geçişini düzenler ve hayvanın katı ve daha az kokulu dışkıyı daha iyi tahliye etmesine olanak tanır. Hazır mama kullanmak istiyorsanız sıcak mevsimde daha hafif, soğuk mevsimde daha enerjik bir beslenme tercih etmeniz önerilir. Satın almadan önce mamanın tavuk, kuzu, sığır eti ve balık gibi protein kaynaklarını içerip içermediğini kontrol edin ve çok yağlı olduğu için domuz etinden yapılan mamalardan kaçının. Alaska malamutunun ihtiyaçları çok azdır ve tüyleri çok az bakım gerektirir. Aslında tüy dökme döneminde haftada birkaç kez veya imkanınız olursa her gün taramak yeterlidir. 2-3 ayda bir banyo yaptırmak tüyü sağlıklı ve mükemmel tutmak için yeterlidir. Tüy yapısının varlığından dolayı yıkanması kolay olmayabilir. Kürkünü mükemmel sağlıkta tutmak için günlük yüksek kaliteli mamalar tercih edilmelidir. Alaska malamutu farklı bir köpek olsa da diğer hayvanlarla barış içinde bir arada yaşar. Dikkat edilmesi gereken bu köpek türü diğer hayvanlarla olan ilişkisinde baskın ve önder olmak ister. Bu nedenle onu eğitmek ve rahat hissetmesini sağlamak için ailede başın o değil, biz insanlar olduğunu hemen anlamasını sağlamalıyız.
Onu korkutmadan sadece kararlı olun ve ona rolünü sağlam bir şekilde öğretin. Bunu yaparken güvenini kazanmak önemlidir. Alaska malamutunu eğitmek çok basittir ve size saygı duymaya başladığı anda ona istediğiniz her şeyi öğretebilirsiniz. Alaska malamutu yavrularının fiyatları çeşitli faktörlere bağlıdır ve soy ağacına ek olarak hayvanın özelliğini ve açıkça mükemmel olduklarını doğrulayan kürk renklerinin nüansları da değerlendirilmelidir. Üremeden yetiştirmeye kadar fiyatlar farklıdır ve bu durum kafa karışıklığına neden olabilir. Ancak daha net bir fikir edinmek için bu Alaska malamut yavrusunun fiyatının 1000 lirayla 3000 lira arasında bir fiyata mal olabileceğini bilmekte fayda var. Ayrıca Alaska malamutu ile Sibirya kurdunu karıştırmayın. Birbirlerine çok benzerler ama aynı köpek değillerdir.